Geldik, aracımızı ilk kez bindik. Biz şu anda Suzan Hanım'la beraberiz. <laughs> Merhabalar. Şimdi Suzancığım, bu ilk dersimiz seninle. Arkadaşlara da ben göstermek istedim nasıl başlayacağız. Sen hatırladıklarını biz bir tur attık arkadaşlar bu arada. İkinci turumuzdayız. Manuel araçtayız. İlk kez manuel araca bindik. Neler yapmamız lazım ve aracımızı nasıl kaldırırız? Oturduktan sonra herhalde önce bir ne yaptı Suzancığım? Koltuk ayarı.
Evet.
Değil mi? Daha sonra aynalara baktık arkadaşlar. İkinci planda ayna ayarı, önce koltuk, sonra ayna ayarı. Daha sonra pedallarımıza baktık. Suzan'ın ne yaptı? Ayağını bastığı zaman pedala yetişiyor mu yetişmiyor mu? Koltuğumuzu ona göre ayarladık. Ne demiştik? Soldaki pedal debriyaj, ortadaki fren, hemen sağındaki de şuradan da gösterelim. Gazımız dedik. Sol ayak zaten ne demiştik Suzancığım? Debriyajın ayağı.
Evet.
Onu hiçbir zaman sağa kaydırmıyoruz. Sağ ayakta nerede başlayacaktık? Frende. Koyabilirsin ayağını arkadaşlar, da aynen göstereyim. Sol debriyajda sağ fren üzerinde başlıyoruz. Neden yapıyoruz bunu? Vitesimiz akşamleyin mesela geldik eve park ettik. Vites biz kaymasın diye işte yokuş yukarıysa geri viteste bırakırız. Aşağıysa ileri viteste bırakıyoruz. O yüzden de ne yapıyormuşuz? Biner binmez ayağımızı hemen debriyaj fren konumuna alacağız ki anahtarımızı çalıştırdığımızda araba ileri geri bizi hoplatıp kaydırmasın diye. Bunu anladık. Değil mi? Anladık. Tamam. Şimdi çalıştıralım. Mesela ayaklarımızı tam basıyoruz. Ne yapıyoruz? Debriyaj, fren. Bir kere çevirdik mi elektrikler çalışacak. Bir kısmı sönecek ışıkları. İkinci kez marşımızı çevirip en fazla 2 saniye tutuyoruz. Bıraktık. Tamam, sesi duyuyoruz. Elimiz marşta çok uzun kalmayacak arkadaşlar. En fazla 2 saniyedir. Anahtarımızı çalıştırdıktan sonra vitesimizi ne yapıyoruz Suzancığım? 1'e. Nasıl alıyorduk 1'e? Tam sol, tam ileri. Yaşa. Ve avuç içi pozisyonunda bakın Suzan Hanım ne yaptı? Hani şunu kullandık. Şuradan destek alarak ben tekrar göstereceğim. Mesela boşta şu anda. Şöyle alırsanız tam yerine oturacaktır. Birinci vites konumu zaten bakın şurada gözüküyor. Ne diyor sana? Sola it, ileri it beni diyor. Biz de onu uygulayacağız. Eğer tepeden yaparsak bu hareketleri ne yapıyoruz? Ya 3'e geçer, ya 5'e geçer. Ya 1'e geçip geçmediğini anlamazsın. Habire böyle oynarsın orada. Dolayısıyla avuç içindeki şu ayağımızdan destek alıp tam sol, tam ileri aldık. 2 neresiydi Suzancığım? Tam karşısıydı değil mi? Harikasın. Aynen. Yine yani 2'nin karşısı olduğuna göre sola yapıştırıp çektin değil mi?
Evet.
Harikasın. Tekrar neresiydi boş? Boş dik pozisyon olduğu zaman, hafif oynayıp dik pozisyona geldiği zaman aracımız boş vitestedir. Tekrar 1'e alalım. Kalkış pozisyonumuzu hazırlıyoruz. El frenimizi indirelim. Nasıl indiriyoruz? Düğmeye basıp yukarı aşağı.
Tam indirelim mi onu? Yoksa el frenimiz tam inmediği zaman, Suzancığım şunu da söyleyeyim. Onu tam indirmediğinde araban gider mi? Evet gider. Ama nasıl gider biliyor musun? Balataları, fren balatalarını yerse farkında olmadan. O yüzden arkadaşlar şu el freni indirirken tam indirmeyi ihmal etmeyin. Yani şöyle indirdim deyip bırakmıyorsunuz yarım. Aracımız evet gider ama fren balatalarını bitirirsiniz. Buna dikkat edeceğiz. Hazırlığımızı yaptık ve bu hazırlıkta bir de şöyle bir size tüyo vereyim mi? Suzancığım ne yapıyoruz biliyor musun? Yaptığımız hareketler bir 7 rakamı çıkartıyor bize karşımıza. Yani şöyle bir şey çıkıyor. Oturdun, ayakların debriyaj, fren, anahtar, vites, el freni, bak şöyle bir 7 şekli çiziyor sana.
Evet.
Fark ettin mi?
Hı hı.
Ya bu da sana işte hani arabaya bindiğimde ilk neleri yapacağım sıralaması aklında not olarak kalmış olsun. 7 rakamı arkadaşlar. İnerken de hatta 7'nin tersiyle ineriz. Ne yaparız biliyor musun? El freni, vites boş, anahtarı kapatırsın, ayaklarını bırakırsın. Bu da sende not olarak kalsın. Şimdi kalkışa hazırlandık. Her çıkışta arkadaşlar, yola çıkışta muhakkak sinyalimizi çıkışa vermeliyiz. Verelim size Suzancığım çıkışımızı. Aynen, nereye? Biz sol tarafa çıkacağız. Sol sinyalimizi evet verdik. Şu anda yanıyor. Gösterdim. Aynamızı kontrol ederek kalkış yapacağız. Sola niye verdik? Biz harekete geçeceğimizi söylemek için verdik. Aslında sola gitmeyeceğiz. Düz gideceğiz. Fakat biz yola çıkıyoruz diye haber verdik.